Evet efendim, N B A referans programı N B A platformundan tekrardan merhaba. Ben Deniz Mustafa Yılmaz, Sait Uyar'la beraber N B A gündemini sizler için değerlendireceğiz. Hoş geldin Sait.
Hoş bulduk Mustafa.
Hemen başlayalım. Öncelikle kartların yeniden dağıtıldığı bir takas oldu. Gerçekten James Harden takasından bu yana harman olmuştuk desek yeridir. Ee, Derrick Rose e, eski hocası, yani ex, ex, eksi de hani üç dört kere eksi olan hocası, e, Chicago'da ve Minnesota'da birlikte çalıştı.
Öyle.
Tom Thibodeau'yla yeniden New York'ta birleşti. E, kısaca görüşlerini alayım bu takasla ilgili. Bu hafta çok maçımız var değerlendirecek.
Ya öncelikle New York şimdi play-in potasında olduğunu düşünüyor. Şu anki sonuçlarından dolayı. O da şeydir yani hani ben kendimi bildim bileli New York böyle iyi başlar. Aha bu sene playoff yapacak mı abi falan filan oluruz. Daha sonra bir işler ciddiye binince patates olurlar. Şimdi bunda da play, e, play-in potasında olduklarını düşündükleri için Dennis Smith Junior zaten hani adam artık Dennis Smith Junior'ın kendisi beni G League'e gönderin de biraz basketbol oynayayım falan filan diyordu. Hani hiç o, kullanmıyorlardı. Öyle olunca hani biraz bir ekstra skorer olarak hani Derrick Rose, hani eski Derrick Rose zaten değil ama hani iyi gününde bize yirmi yirmi beş verir. Kötü gününde de on sayı verse bile kârdır diye düşünüp aldıkları bir şey. Bence Dennis Smith Junior'la Den- Derrick Rose'u kafa kafaya takaslasalardı hani e, daha iyi olurdu.
Ya ben
Bir tane de ikinci round pick'i vermek bence biraz gereksiz oldu diye düşünüyorum.
ya olsun ama e, Derrick Rose'un peşinde şampiyonluğa gidecek takımlar vardı. Hani La- e, Lakers diyorum, Clippers vardı Los Angeles'tan.
Öyle.
E, ama aldılar bir şekilde. Hani e, nasıl söyleyeyim, e, Knicks çok sıkışıyordu hücumda bazen. O sıkışıklığı açacak bir oyuncu olacaktır Derrick Rose.
Öyle.
Başarılar dileyelim. Bu hafta hani Knicks'in iki tane maçından bahsedeceğiz. Önce kaybettikleri bir maçtan bahsedelim. E, pardon kazandıkları Kings'in, pardon özür dilerim az önce Knicks olduğu için.
Knicks'in, Kings'in hı.
E, Denver'a Denver'ın kaybettiği bir maç ama ya bu maçta hani yok için bilerek bu yüz ifadesini seçtim.
Yok hiç ölüm.
elli sayı, sekiz rebound, on iki asist.
<laughs>
Hani iki reboundla elli sayılık triple double'ın dibinden, kıyısından dönmüş bir takım. Hani Kings'de toparlanıyor ama Denver için biraz sürpriz bir mağlubiyet oldu desek yeridir. Ve e, şunu da söyleyeyim, Jokic maçı sadece bir top kaybıyla kapattı.
Öyle. Ya şimdi öncelikle e, Nuggets, Nuggets konusunda konuşurken her şeyden önce şundan bahsetmemiz lazım. Michael Porter Junior çok kötü döndü sakatlıktan. Yani şey, sakatlık da değil de koronadan diyeyim. Şimdi normalde hani yirmi sayılar, yirmi beş sayılar falan atıyordu koronadan önce. Herhalde korona da full ya- yatmış mı ne yapmış bilmiyorum. Şimdi hani son üç dört maçında on sayı falan atıyor.
Ya korona da kafasına göre insanlara farklı etkide bulunduğu için yani.
Ha,
Ona da bir şey diyemiyoruz.
Ya öyle tabii ki. Ama şimdi hani sonuçta e, koronada da hani on dört günde bu kadar büyük bir değişikliğin olması Denver'ı tabii ki de çok kötü etkiledi yani. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Hani normalde Michael Porter Junior hiç oynaması, şimdi senin kullandığın topları başkaları kullanacağı için belki sayısal olarak Denver gene daha fazla sayı atabilir. Ama hani gelecek için düşündüğünde tabii ki hem playoff'lar hem de takımın akıbeti konusunda Michael Porter Junior'ın biraz hani takımın şimdi anasını ağlatıp sonrasında düzene girince taşıması lazım.
Yani Jokic'in bu e, performanslara rağmen hani takımı böyle olduğu için M V P'li de kaybedecek gibi duruyor bu sezon özelinde. Hani çünkü N B A'de ya doğuda ya batıda ilk ikide olmanız gerekir genelde.
Yani
Ee, hani çok absürt işte Russell Westbrook'un triple double sezonu gibi ekstra bir şey olmadığı sürece hani e, olmuyor.
evet. Çok ekstra bir şey olmadığı sürece. Aynen.
Bakalım Kings'in
Ya işte o sene zaten LeBron falan Russell Westbrook'a West Beast falan filan bir şeyler diyorlardı yani hani.
o acayip bir sezondu. Ee, bakalım ben Jokic'ten umudumu yavaş yavaş kesiyorum diyelim takımdan dolayı ama hani kendi oyunu mükemmel düzeyde de.
He.
Ee, Sacramento'nun bir diğer maçına geçelim.
Ya diyecek
Clippers'ı ge- geçtiler. Clippers'a karşı e, otuz altı sayı, dört rebound, yedi asistle oynadı. Hani acayip bir performans. E, De'Aaron Fox'tan. Batı'da da haftanın oyuncusu seçildi. Gerçekten saçı kesmesiyle beraber odaklanmasıyla bu sezon farklı bir oyun oynayacağını öngörüyorduk. Ama e, kötü başlayan bir Sacramento Kings'de genç bir oyuncunun e, yok olması da çok e, nasıl söyleyeyim şaşırtmazdı bizi. Marvin Bagley'in babası falan beni oğlumu yollayın ne olur falan diye triplere girdi. Ama Deaaron Fox acayip oynuyor.
yani.
Luke Walton da e, hani ortalamanın üzerinde bir coaching yapıyor şu an. Vlade Divac'ın gitmesi orayı bir <laughs> rahatlatmış diyebiliriz yani. Sacramento Kings de şu an on iki on ikilik derecedeler. Hani iyi de bir performans var. yüzde elliyi buldular. Play-in potasına girecekler gibi duruyor.
Ya Sacramento e, zaten yanlış değilsem doğuda değil mi?
Batı'da.
Ya Sacramento batıda mıymış? Şu an cahilliğim.
Şaka şaka yapıyorsun değil mi? Şu an sen şaka de, şaka olsun. Arkadaşlar Said'in yarın e, komitesi var.
Kardeşim,
O yüzden beynini bazen kullanamıyor. Kusura bakmayın. Sacramento'nun batı'da olduğunu tabii ki biliyor yani de. Evet.
kardeşim şimdi yani öncelikle bu zaten maç özelinde konuşacak olursak Clippers'ı mesela sen beğeniyorsun. Hani takım olarak da şu anda ligin en iyi takımlarından biri olduğunu düşünüyorsun ki bu hani bütün medyanın genel görüşü. Zaten bu maçta Paul George da oynamadı. Ama Clippers bazen bazı maçlarda bu hani senin dediğin gibi biraz daha hani e, ülke genelinde yayınlanan maçlar oluyor genelde. Dağılıyor.
Yani hani hiçbir şey işe yaramaz oluyor bir anda. Yani hani bu maça baktım.
Ya bir de Deaaron Fox'u maçın son çeyreğinin büyük bölümünde Kawhi tuttu.
Hı.
Ona rağmen galibiyet geldi yani.
Evet.
Hani çok acayip bir performans.
Ya öyle bir de şimdi şöyle bir şey var. Kawhi savunma da iyi hoş da Kawhi da mesela bu maç sayı olarak da çok da fazla bir şey verememiş. Bu maç mesela en fazla sayıyı Lou Williams vermiş ki Lou Williams da hani bütün sezon boyunca normalde adam sıfırdı. Bir tane hani Allah yüzüne gülmüş de şunları da bir sok demiş. Hani
Bir de şöyle bir bilgi verelim. Lou Williams'la Patrick Beverley takası açıldı Clippers'la. Bunun da e, bilgisini verelim.
ya ikisini verip bir tane orta halli oyun kurucu istiyorlardır ben sana diyeyim yani.
Ya Lonzo'yu alırlarsa ben şaşırmam Clippers yönetiminden.
Öbür türlü.
Hani doğru bir hamle olmaz ama alabilirler diye düşünüyorum. Buradan bir diğer maça geçelim. E, Brooklyn Nets Detroit Pistons maçına. E, Durant'ın olmadığı bir maçta e, Detroit kazanmasını bildi. Jerami Grant otuz iki sayı beş reboundla yıldızlaştı ve Jerami Grant'le ilgili hemen şöyle bir istatistik vereyim. E, üç asist, beş nokta beş rebound ve yirmi dört nokta üç sayı ortalamasıyla oynuyor. Bu sezonu yirmi dört nokta üç sayı ortalaması N B A genelinde kaçıncıdır Sait? Bir ortalama bir şey söyle.
Şu an on beş falan mı?
Tam on beşinci. Şu an,
Vallahi <laughs> bak kesinlikle öncesinde söylenmedi.
yayın öncesi anlaşmışız gibi oldu ya.
Salladım bak tuttu.
Ya şu an N B A'in maç başına en çok sayı atan on beşinci oyuncusu e, Jerami Grant.
Jerami Grant.
Yani acayip bir performans var bu sezon.
Evet.
E, en çok gelişme kaydeden oyuncu için de hani güldür güldür geliyor yani.
Aday. Ya bir de biz mesela sezon başında dalga geçiyorduk Kobe Bryant gibi oynayacak falan filan diye de adam bayağı bir şeyler yapıyor.
Ya kötü bir takım da böyle performans göstermekle e, iyi bir takımda taşıyıcı olmak arasında fark var. Tabii ki Detroit Pistons'ı taşımak Boston'ı taşımaktan daha
Tabii ki de fark var ama sonuçta yani bu yaptıkları da doğru değil yani hani.
Tabii ki canım, tabii ki. Şöyle bir performans şöyle diyeyim, Siakam yerine olsaydı Toronto'da Toronto'nun minimum beş galibiyet daha vardı.
He yani Toronto'da bir de bir tane de uzun olsa onun yanında o Detroit'teki beş tane uzundan birini verseler.
Mesela. E, Jerami Grant'ı da öyle.
<laughs>
Mason Plumlee falan iş yapabilir gerçekten ama Toronto'da gerçekten bir e, yüzeye çıktı yani.
Ee,
Onu da diğer programda konuşalım diye düşünüyorum. Bakalım. Buradan bir diğer maça geçelim. E, Golden State Warriors Dallas Mavericks e, maçına.
vallahi
E, Dallas'ta Doncic kırk iki sayı, on bir asist ve yedi reboundla oynadı. Porzingis on sekiz sayı, on reboundla eşlik etti ve galibiyeti getirdi. Hani Doncic'den değil, ben biraz Curry'den bahsetmek istiyorum. Neden bir yılla yan yana koydum? elli yedi attı Curry. elli yedi sayı beş asist oynadı ve kaybetti.
ben kaybettim.
Bradley Beal televizyonun başında izleyip "That's my boy" diyordur yani. <laughs>
Ya biraz ama Curry'nin o kadar başarılı sezonlarından sonra biraz da acı çekmesi lazımdı yani N B A'de bu yani kader gibi bir şey galiba. Yapacak bir şey yok. Hani eee, bir de hani hep aynı takımda kalınca oyuncular genelde hani o takımın başarılı olma süresi çok uzun olmuyor ne yazık ki. Mesela hani LeBron bile hep aynı takımda kalsaydı sezonu boyunca bu kadar hani uzun süreli finallere çıkabileceğini ben düşünmüyorum. Yani çünkü takımların bir e, genelde planlaması oluyor ve o planlamada ben hiçbir zaman şöyle bir şey görmedim. Hani biz yirmi sene boyunca sürekli final adayı olacağız. Hani bu San Antonio hariç ben hiçbirinde böyle bir şey görmedim. Yani hani
Ya orada da şöyle bir şey var. E, draft ettiğiniz oyuncu ve etrafına gelen oyuncular arasında draft seneleri olarak çok büyük bir fark olmamalı ve seçtiğiniz oyuncuların hepsi yıldız olmalı.
evet,
Hani şöyle bir imkanı vardı. Harden, Russell Westbrook, Kevin Durant mesela çok yakın draftlarda seçilmiş oyuncular. Bir arada tutsalar uzun seneler final adayı olabilirlerdi mesela. Ama olmadı.
olmadı.
Golden State'e dönelim. Golden State'te Curry acayip bir seviyede oynuyor. Yani e, o e, şey M V P sezonu kadar etkileyici maçlar oynuyor bazen. Hani e, geçen e, işte bu elli yedi sayılık maçını yüzde seksen true shooting'le bitirdi. Hani yanlış anlaşılmasın, yüzde seksen true shooting. Acayip bir seviyede oynuyor.
Buna rağmen adamlar sekizinci. Yani hani
Ya Curry, nasıl söyleyeyim? Curry'nin şey setlerine bayılıyorum. Curry topu getiriyor. Draymond Green'e veriyor. Dön babam dön, dön babam dön. Hani e, şey yapıyor. Savunmacılar belli bir yerden sonra atacaksan at artığa dönüyor. Ve Curry de atıyor yani. Acayip bir şey. Yani <laughs> izlemesi çok büyük keyif ya. Curry, Durant ve LeBron üçü birden sağlıklı ve üçü birden sahada. Bu da N B A'in e, reytinglerine de ne kadar önemli katkı yaptığını görüyoruz.
ya öyle ama bu maçta mesela şundan da bahsetmemiz lazım bence. Hani Dallas şu an playoff yarışından hani uzakta ve hani üç maçla falan uzakta yani hani çok böyle şey değil.
on üçler mi on dörtler mi şu an en son?
on üçler falan da on bire on dörtle on üçler o sıkıntı biraz.
Hı hı.
Yani hani bakayım
yüzde ellinin altındalar, onu biliyorum da. Hani e,
aynen işte on bire on dörtle şeyler e, on üçüncüler ve hani Warriors on üçe on iki ile sekizinci. Yani hani bu Dallas'ın da kötü başlangıcı ne yazık ki sezon sonunda ya play-in'den girecek ya da sekizinci sıradan girecek gibime geliyor bana.
direkt rakiplerini yendiler diyorsun.
Yani hani ya işte aynen.
sekizde de play-in oynayacaksın yani.
Yani hani yedi e, gibi düşünüyordum. İşte hani öyle olunca da yani Dallas bu sene duruma göre playoff'u bile kaçırabilir bir sakatlık falan olursa.
Ya direkt rakiplerini yendiler. Yani o da güzel bir şeydi. Buradan bir diğer e, adama geçelim. Hani LeBron James, hani ben konuşmaktan bıktım. Hani torpil de yapmıyorum. Ama iki maç üst üste uzatmaya gitti. Önce Detroit'le sonra Oklahoma City'yle.
Yani ikisinde de
İlk maç kırk altı dakika oynadı. kırk altı dakikada otuz üç sayı, on bir asist, beş reboundla takımını galibiyete taşıdı. Ondan sonra Oklahoma City ile oynadılar. Onu da kazandılar. kırk üç dakika oynadı. yirmi sekiz sayı, on iki asist, on dört reboundla triple double yaptı. Maç sonunda da uzandığı bir fotoğrafı var. Bayağı meme olduğu şeyde de, internette de. Gerçekten kral, e, hani basında da LeBron M V P mi olabilir mi acaba? Hani, e, Michael Jordan'a zamanda yaptığınız haksızlığı LeBron'a yapmayın. Adama ve-, M V P vermekten sıkıldığınız için başkalarını aramayın falan diye medyada da bir güruh desteklemeye başladı. LeBron da performansıyla buna destek veriyor. Çok çok iyi bir durumda gerçekten kral.
ya öyle de ben bu sene her şeye rağmen yani tabii ki de vermeyecekler de. Normalde verecek olsalar Jokic'e verilmesini isterdim. Ama vermeyeceklerse de bence hani Joel Embiid'e verilsin yani.
Embiid.
Çünkü Embiid de çok iyi oynuyor ve hani Embiid zaten şu anda Philadelphia birinci doğuda yanlış değilsem.
Ya ben, e, aynen.
Ve hani eee, şu anda Ben Simmons'dan
İkisi de doğuda ve batıda biri bit-, birinci bitirecek bence. Lakers'la Philadelphia'da. İkisinin de istatistikleri çok etkileyici olacak bence.
belli olmaz ya. Ben Batı'da Utah böyle devam edebilir diye düşünüyorum.
Ya, e, bilmiyorum ben. Anthony Davis'in daha form tutmadığı bir Lakers bu halde. Anthony Davis birazcık iyi oynarsa işler çok farklı yöne gider yani. Şu, gerçekten Anthony Davis çok silik başladı sezona yani. Hani, e, Bleacher Report'ta mıydı, E S P N'de miydi? Şu an, e, en iyi ikinci oyuncu olarak gösterilmişti.
Ya
Biz de tartışmıştık hatırlıyorsan. İşte LeBron'dan sonra N B A'deki en iyi oyuncu olarak lanse edilmişti. Damian Lillard'ın Stephen Curry'nin üzerinde olduğu bir listeydi. Hani, e, Anthony Davis çok kötü başladı. Bu da kötü başladığı için LeBron'un üzerine çok büyük yük bindi. Yoruluyor da Allah var. E, ama işte, e, ikisi de birinci bitirirse hani LeBron istatistiklerinin ben Embiid'den çok aşağıda kalacağını düşünmüyorum. Embiid, Embiid acayip oynuyor zaten. Hani Philadelphia'yı şu an getirdiği hal bu, e, bu sezon orta mesafeden en yüzdeli şut atan oyuncu Joel Embiid.
ya öyle ama yani ben şunun için Embiid'in almasını istiyorum biraz da. Şimdi zaten e, LeBron bu sene şampiyon olma ihtimali de çok yüksek, tamam mı? Hani bir şekilde yani hani zaten kariyeri de çok dolu. Böyle çok renkli.
Ve
Ama Embiid yani hiç belli değil. Embiid'in ben mesela bu sene finale kalabileceğini düşünmüyorum. Kimse kusura bakmasın ama Philadelphia öyle aman aman da şampiyonluk adaylarından bir tanesi değil.
Hani
Ya ama şöyle de bir şey var. Şimdi medyada şunda pohpohluyorlar son dönemde. LeBron beşinci M V P'si, beşinci finaller M V P'si, beşinci şampiyonluğunu bu sezon alabilir şeklinde. O da acayip bir hikaye olur gerçekten. Embiid de bu arada ben Batı'da ikin, pardon Doğu'da ikinci adayım benim. Brooklyn Nets'ten sonra benim finale çıkmaya en yakın gördüğüm takım şu an. Şu an itibariyle bugünkü şartlarda konuşuyorum.
ya bilmiyorum ya. Ben Doğu'nun çok böyle abidik gubidik olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda Miami de alttan geliyor zaten. Hani mesela Miami Philadelphia'yı kesinlikle eleyemez diyor musun?
Diyemiyorum.
İşte hani ben o yüzden biraz hani Philadelphia kesin final takımıdır diyemiyorum. Yani hani e,
Lakers'a diyebiliyor musun?
Lakers'a e, kesin finalde olur diye mi?
Hı hı. Clippers Lakers'ı eleyemez mi mesela?
Ya tam diyemiyorum. Bence eleyemez. Bence o zihniyet yok.
Yani e, e,
Yani yetenek var ama zihniyet yok.
o konuda da haklısın. Sana da hak veriyorum. Kral da acayip oynuyor. Gerçekten tekrardan tebrik edelim. Hani e, nasıl iki uzatmaya gidiyor. İki maç üst üste iki uzatmaya gidiyor. Ve bu adam kırk altı ve kırk üç dakika oynuyor. Bu adamın otuz beş otuz altı yaşında olduğunu unutmayalım. Acayip bir şey yani. Gerçekten bu yaşta yaptıklarıyla Lakers'ı taşıyor. Lakers gibi bir camia yani Kobe sonrası gerçekten dibe sürüklenen bir e, şeydi. Nasıl söyleyelim e, camiaydı.
Cami.
Ama oraya gelip kalkındırıp Anthony Davis'i bir şekilde elde edip yani e, menajerinin de etkisiyle beraber Rich Paul'la beraber aldılar ve şu an Lakers e, son şampiyon ünvanıyla e, sezonun en büyük favorisi. M V P'ye oynayan bir adam var. Acayip bir sezon yani. Kevin Durant'in sahada olduğu bir sezon, tekrar söyleyeyim. Hani <coughs> adam M V P sezonu gibi oynuyor. Joel Embiid'in şaha kalktığı bir sezon. İşte Harden, e, Kyrie, e, Durant'in aynı takımda olduğu bir e, şey. Bir tarafta Kawhi var, diğer tarafta Utah gümbür gümbür geliyor. İşte Doncic olacak mı olmayacak mı? Phoenix'e gitmiş bir Chris Paul. İşte e, daha sonra e, Giannis ne yapacak? Yanındaki oyuncularla play, biz playoff takımı olduk. Normal sezonu o kadar yapmıyoruz diyen bir takım var. Diğer tarafta trade exception ile beraber bir uzun kovalayan Boston var. Tatum'uyla, Jaylen Brown'uyla. E, yani çok renkli bir sezon var. Ben hani sezonun genel değerlendirmesi olarak çok memnunum sezondan.
Öyle.
Sen neler düşünüyorsun sezonla ilgili?
Ya ben sezonda biraz şey diye düşünüyorum aslında. Hani söylediğin şeyler, saydığın şeyler gerçekten aslında güzel şeyler. Ama hani e, bana biraz şey gibi geliyor ya. Böyle Üst seviye takımlarla diğer takımlar arasındaki aralığın ben olması gerektiğinden fazla olduğunu düşünüyorum. Yani hani ben mesela bir Boston olsun, daha sonra Indiana olsun, Portland olsun, ee, başka Ba- Batı'dan mesela Phoenix aynen.
Phoenix.
Hani e, Milwaukee bile yani hani bu tarz takımların çok hani büyük defekleri olduğunu düşünüyorum ve bu büyük defektlerin playoff'larda hani normal sezonda zaten hani bir şekilde atlatıyorsunuz ama playoff'larda e, büyük olan Lakers olsun, mesela Clippers'ın da çok büyük defektleri var bence. Brooklyn olsun. Hani bu iki takıma diğer takımların çok büyük za- zaaflarını açacaklarını ve bunun çok sıkıntıları olacağını düşünüyorum ki Brooklyn'in de çok büyük zaafları var. Yani hani bilmiyorum, böyle komple bir takım olarak şu anda bir tek Lakers'ı ve Utah'ı görebiliyorum.
Ama ben şöyle diyeyim.
Onun dışında hani böyle çok aşırı komple takımlar göremiyorum.
Ya ben sana şu yönden katılmıyorum. Aşağıdaki takımlar da bu sezon o kadar büyük atılım yaptı ki New York Knicks'i, Cleveland Cavaliers'ı, işte Phoenix Suns e, önceki sezonlara göre e, belli bir e, üzerine koyarak gidiyor yani bu sezon. İşte Utah'ın orta derece takımdan tepeye oynayan takıma çıkması falan, bu tür şeyler üsttekilerden de çaldıkları maçlarla beraber lig daha da yakın. Şu an play-in'e girme ihtimali olan çok fazla takım oluyor bu şeyde, yarışta.
Ya öyle de ben sana şunu diyorum. Bak playoff'ta yedi maçlık seride bu takımların çoğu dökülecek.
Ha, sen direkt playoff odaklı düşünüyorsun.
Aynen, çünkü abi şöyle bir şey var. Kimse kusura bakmasın da. Normal sezon biraz daha böyle şey gibi. Sanki böyle aynen böyle arkadaşlarınla takılıyormuşsun gibi.
Antrenmandır.
Yani hani çok kimse takmıyor. Sadece hani abi bu maçı alabilelim, sıralamamız korunsun falan filan. Yani hani asıl olay playoff'ta belli oluyor. Orada da çoğu kişi denize dökülecek yani. Kimse kusura bakmasın.
Aynen. Bakalım ve programımızın sevilen bölümü Medium'a geçelim. Medium'da e, Sait'cim sen bana neden Toronto Raptors Boston Celtics maçını seçtin?
Ya aslında biraz ben hani nostalji olsun istedim. Daha geçen sene de playoff'ta karşılaşmışlardı. Çok güzel bir seriydi. Beraber izlemiştik. Öyle olunca gene bu iki takımın maçını söyleyeyim de biraz hani yüzümüz gülsün istedim.
Sen seçmesen ben seçecektim. Yani ben kopyalayıp yapıştırmıştım. <laughs> Sana soracaktım ama tabii e, e, sana e, şey yapalım, seçtirelim.
Hı?
Ben e, ne söyleyeyim, iki takımın da belli bir savunma düzeyinde oynadığını düşünüyorum. Ve Boston Celtics'in diş geçiremediği rakiplerin hepsinin iyi hücum takımları olduğunu görüyorum. İşte kaybettikleri maçlarda e, son zamanlarda işte Phoenix'e kaybettiler.
Brooklyn.
İşte ondan önce Brooklyn'e falan kaybettikleri var. E, gerçekten belli bir seviyenin üzerinde hücum yapan takımlara karşı zorlanıyorlar ama Toronto o takımlardan biri değil. E, Boston o yüzden ben diş geçirebilecektir diye düşünüyorum ve Boston'ın galip geleceğini düşünüyorum.
Aynen. Fred VanVleet gene elli atmazsa.
<chuckles> Yani olabilir.
Ya,
O da true shooting'i yüzde yüz biliyorsun değil mi? yüzde yüz true shooting'le atıyor onu. Acayip bir şey. Ben de sana Philadelphia Phoenix'i seçtim.
saçma. <laughs>
Philadelphia iyi gidiyor, hoş gidiyor ama işte e, arada bir oyun olarak düştükleri bir dönem var.
Hı.
Diğer tarafta da Booker'ın çıkışı var. Chris Paul sezon ağırlığını koymaya başladı. Diğer tarafta da Phoenix Suns var. Senin seçimin hangisi olacak?
Ya şimdi ben burada biraz e, şöyle düşünüyorum. Philadelphia'da şimdi e, Joel Embiid'in DeAndre Ayton'u biraz denize dökeceğini düşünüyorum. Ve hani ikinci yedek uzunlarının hani
Ya Sait'cim biraz deyip sonra denize dökmek mi denir <laughs> yani? Bu nasıl bir tamlamadır kardeşim? Türkçe öğretmiyorlar mı size?
kardeşim biraz böyle yol yaptım. Dedim hani çok böyle dikkat çekmeden içinden geçecek demek istedim.
Yani ben içinden geçecek tabirini çok kullanıyorum ya Türkiye Futbol Platformu'nda.
Olmadı. Başaramadım. Yani e, o yüzden bir de şimdi Suns'ın da yedek uzunu da yok. Yani hani var diyen kördür.
Yani, yani.
Yani hani, <laughs> hani öyle olunca ben
Sen o zaman Philadelphia diyorsun.
aynen Joel Embiid'in denize dökeceğini düşünüyorum Suns ekibini.
Ee, kısa olarak da hani Suns ağır basabilir. Ee, maç hücum hücum maçına dönerse yani
Son olarak tabii ki ağır basacaklar ama Suns alır o zaman. Ama Philadelphia
daha güzel bir maç olur bu arada. Hücum maçına dönerse daha güzel bir maç olur izlenmesi. Seyircilerimize de tavsiye edelim. Senin tercihin Philadelphia oldu. Benim tercihim Boston oldu. Bakalım. İki doğu takımlarını ağırlıkta seçtik bu haftaki maçlarda. Skor tablomuzda dört ikiye geldi. İkimiz de bildik son haftaki maçları. İkimiz de tam dediğimiz şekilde bildik.
aynen.
Ben Denver LeBron tutamaz dedim. Gerçekten tutamadılar ve kazandı. Ee, senin maçın hangisiydi?
Bilmiyorum ki ya.
Seninki de Dal- ha, Dallas'ın bir maçıydı. Dallas Dallas Utah olmasın?
Dallas Golden State olmaz.
Utah'tı sanki.
Olabilir.
Ö, olabilir. İşte <laughs> bazen karıştırıyoruz. Çok fazla programa giriyorum. Kusura bakmasın seyircilerimiz. Ee, skorda dört ikiye geldi. Bakalım sezon sonuna kadar böyle hafta hafta devam edeceğiz. Ee, bu yarışta devam edecek. Ee, şimdilik N B A gündemi değerlendirdiğimiz N B A platformunun sonuna geldik.
Aynen.
Bu ve benzeri içerikten devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımızda sadece N B A değil, Formula bir, e, futbol, Avrupa futbolu, Türkiye Ligi, e, Amerikan futbolu, hatta tier list olarak da içerikler var. E, Sait e, oyun içerikleriyle de karşınızda olacak ilerleyen dönemlerde. E, takip etmeyi unutmayın diyelim. Ve şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kal.